90 saniyede bugün neler oldu? Merkez Bankası sürpriz bir kararla politika faizini 350 baz puan artırarak %46 seviyesine çıkardı. Ankara, Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonlarından birine uyandı. Narkokapan Ankara adı verilen dev operasyon kapsamında tam 525 uyuşturucu satıcısı gözaltına alındı. CHP'ye kayyum atanacağını iddia eden Rasim Ozan Kütahyalı hakkında halka yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlamasıyla soruşturma başlatıldı ve gözaltına alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Silvan Tüneli'nde düzenlenen kazı başlangıç törenine canlı bağlantıyla katıldı. Konuşmasında su kaynaklarımızı korumak, verimli kullanmak ve doğru yönetmek bir milli güvenlik meselesidir dedi. Devlet Bahçeli ise sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada CHP'ye kayyum atanması hem doğru değildir hem de mümkün değildir. Bu söylentileri yayanlar içimize kadar sızmış şeytanlardır ifadelerini kullandı. CHP'nin 2023 kurultayı ile ilgili davanın ilk duruşması görüldü. Mahkeme duruşmayı 26 Mayıs tarihine erteledi. Özgür Özel, TBMM Başkanı Numan Kurtulmuş'a AYM kararını okutmadığınız için suç işliyorsunuz dedi. İstanbul Havalimanı'nda bugün eş zamanlı 3 bağımsız pist operasyonu resmen başladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun talimatıyla Türk Hava Yolları'na ait 3 uçak aynı anda havalandı. Böylece İstanbul Havalimanı Avrupa'da bu sistemi kullanan ilk, dünyadaysa ABD'den sonra ikinci havalimanı oldu. Jüpiter'den bakınca dünya dönüyor, gündem akıyor. Ben Emircan Avşar. Bir sonraki gündeme dek hoşça kalın.